Evet, bugün burada 6 Mart'tan beri başlayan Suriye'nin özellikle Lazkiye ve Tartus kentlerinde gittikçe yaygınlaşan Arap Alevi toplumuna yönelik katliamı kınamak ve bu konudaki partimizin görüşlerini sizlere açıklamak üzere bugün buradayız. Biliyorsunuz aslında 8 Aralık tarihinde Suriye'de yönetim el değiştirdi ve Esad rejimi yıkılarak yerine HTŞ ile beraber geçici bir yönetim kuruldu. Tabii orada bulunan özellikle Suriye'de yaşayan halklar, Dürziler, Ermeniler, Arap Alevileri, Kürtler, Türkmenler, Çerkezler, yani orada yaşayan bütün halklar, bütün inançlar gerçek anlamda bu yeni yönetimi Suriye'ye istikrarı getirecek, Suriye'deki bütün halkları ve bütün inançları kapsayan bir yönetici aslında geçmişteki Esad rejiminin devamı olarak kendisini sürdüreceğini mi bir başka biçimde merakla bekliyordu. Bizler de bu konuda ilk günden itibaren nasıl bir Suriye beklentimiz olduğunu, Suriye'nin demokratikleşmesinin önemini, Suriye'de yaşayan bütün halkların, bütün inançların içerilmesi gerektiğine dair görüş ve düşüncelerimizi kamuoyuyla paylaştık. Fakat ne yazık ki 6 Mart'tan beri başlayan katliam aslında geçmiş pratiklerin devam edeceğine dair çok önemli işaretler içeriyor. Özellikle Tarsus ve Lazkiye'de sivil, masum insanların, kadınların, çocukların, yaşlıların evlerinden çıkarılması, kurşuna dizilmesi, işkence edilmesi ve üstelik de aslında bütün bu görüntülerin servis edilerek bütün Suriye halklarına korku salınmaya çalışıldığını hep beraber izledik. Ne yazık ki dünyanın gözü önünde bütün bu katliamlar oluyor. Nasıl İsrail Filistin'de katliam yapıyorsa ve bütün dünya canlı yayında izliyorsa aslında bugün de IŞİD'vari yöntemlerle oradaki cihatçı, selefi grupların kendisi Arap Alevilerine yönelik bir katliam gerçekleştiriyorlar ve bu katliama dönük de en azından tepkiler gelmiş olmasına rağmen ilk saatlerden itibaren bunun durdurmaya dönük çabanın yetersiz olduğunun da altını çizmemiz gerekiyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin ilk 24 saate ilişkin verisi 148 Alevi yurttaşın katledildiğine dair. Yine 8 Mart'tan itibaren bütün bu çatışmalar sonucunda da aslında katledilen Alevi sayısının 3000'i geçtiği, yine 6000 Alevi'nin kendi yaşam alanlarını terk ederek Lübnan'a sığındıklarının, yine birçok Alevi'nin can korkusu nedeniyle, yaşamak nedeniyle orada bulunan Rusya'nın üslerine sığındıklarına dair çok sayıda bilgi var, çok sayıda veri var. Tabii bütün bu bilgiler ve veriler aslında katliamın büyüklüğünü de bizlere gösteriyor. Şimdi bizler de Türkiye'de aslında birçok Alevi katliamına tanıklık etmiş bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu anlamıyla hafızalarımız çok canlı. Yarın 12 Mart ve Gazi katliamının da yıl dönümü aynı zamanda. Bütün bu katliamların ne anlama geldiğini en iyi bilen coğrafyadan, en iyi bilen yerden bunu söylüyoruz. Bu acıyı paylaşıyoruz, asla kabul etmiyoruz. Bu şiddeti, bu vahşeti 21. yüzyılda kameraların önünde dünyanın canlı yayınlarında izlediği bu katliamı, bu vahşeti lanetliyoruz, kınıyoruz. Bunun altını çizmek istiyorum. Şimdi ilk günden itibaren özellikle Kuzeydoğu Suriye yönetiminin mevcut Alevi katliamını engellemeye dönük hem kamuoyuna yaptıkları açıklamalar, hem Suriye geçici yönetimiyle kurdukları diyalog ve bu katliamın engellenmesi yönündeki çabaları da takdir ettiğimizi, bu konuda teşekkür ettiğimizi de ifade etmek istiyoruz. Tabii sadece Kuzeydoğu Suriye geçici yönetiminin değil, aynı zamanda ABD Dış İlişkileri Bakanlığı'nın, Avrupa Birliği Sözcüsü'nün, Almanya, Fransa başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinin ve bölge ülkelerinin de mevcut katliamı kınayan durdurulmasına dönük çağrılarının aslında önemli olduğunu altını çizelim. Halihazırda bu katliam durmuş değil, fakat ilk günden bu katliamı reddeden HTŞ yönetiminin sadece işte katliamın videolarını yayınlamayın gibi telkinlerde ve genelgeler yayınlayan HTŞ yönetiminin bütün Kuzeydoğu Suriye yönetiminin yani ülkenin içerisindeki tepkiler ve aynı zamanda uluslararası toplumun bölge ülkelerinin tepkileri sonucunda bu katliamı kabul ettiğini, bu konuda bir komisyon kuracağını ifade ettiğini ve özellikle de bu katliamı yapanlar dost ve müttefik güçlerde olsa hesabının sorulacağına dair beyanın kendisinin önemli olduğunun da altını çizmemiz gerekiyor. Tabii bugün bu açıklamaların yetersiz olduğunu ifade edelim. Bugün Suriye geçici yönetiminin en baştan bu katliamı engellemekle sorumlu olduğunu, Suriye'de yaşayan her bir yurttaşın can ve mal güvenliğinden sorumlu olduğunun da altını çizmemiz gerekiyor. Bu anlamıyla bu meselede hızla sorumluların yakalanması, adil bir yargılama yapılması ve cezalarını çekmesi yönündeki çağrımızı da yenilemek istiyoruz. Alevilerin, Dürzilerin, Kürtlerin ve orada yaşayan bütün halkların yaşam hakları başta olmak üzere siyasi katılımları ve Suriye'nin geleceğinde söz sahibi olmaları, anayasal haklarının anayasal güvencede olmasının biricikliğini biz bu katliamda bir kez daha görmüş olduk. Bu anlamıyla bu konuda da hızla adım atılması gerekiyor. Özellikle Türkiye'de de bazı medya çevrelerinin bu katliamı sivil, masum Alevilerin katledilmesini Esad destekçileri diye meşrulaştırmaya çalışmasını, bunu neredeyse görünmez kılmaya çalışmasını da kabul etmediğimizi ifade etmek gerekiyor. Özellikle AKP sözcüsü Ömer Çelik'in meseleyi terörle mücadeleye, Dışişleri Bakanlığı da meseleyi bir dışarıdan bir provokasyona indirgemiş olması, orada yaşanan katliamı görmezden gelmesinin asla ama asla kabul edilebilir olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Biz DEM Parti olarak ilk günden itibaren hem Merkez Yürütme Kurulumuz hem eş genel başkanlarımızın kamuoyuna yaptığı açıklamalarda hem de Alevi örgütleriyle beraber yürüttüğümüz çalışmalar sonucunda alanlarda, meydanlarda da bu katliamı lanetledik ve bu katliamın durdurulmasına yönelik çağrılarımızı da yeniledik. Bakın AKP hükümeti bu katliamı görmezden geldi. Ya teröre bağladı ya dış güçler provokasyonuna bağladı ama günün sonunda gördünüz Suriye Geçici Yönetimi Başkanı, Cumhurbaşkanı Ahmet El-Şara katliamı kabul etti ve buna dair komisyon kuracaklarını ve soruşturacaklarını ifade etti. Demek ki burada katliamı görmezden gelmenin hiç kimseye bir faydası yok. Bunu görmezden gelmek oradaki başka halkların katliamının da önünü açmak demek. Suriye'nin istikrarsızlaşmasına aslında katkı, istikrarsızlaşmasını sağlamak demek. Suriye'nin gerçekten kendi demokratik rejimini kurmasının önüne bariyer kurmak demek. Bu anlamıyla bütün bunların çok sakıncalı olduğunu ve bu tarz yaklaşımlardan hızla vazgeçilmesini gerektiğini ifade edelim. Yine kamuoyuna yansıyan bilgilerden bütün bu katliamların aslında SMO eliyle yapıldığına dair, SMO çeteleri eliyle yapıldığına dair bilgiler var, bu tarz iddialar var. Biz Türkiye'nin bu kadar meseleyi üstünü kapatıp topu taca atmasını, meseleyi bir Esad sonrası terör meselesine bağlamış olmasının nedeninin de acaba bu katliamı işleyenlerin SMO olması nedeni midir? Türkiye SMO'yu mu aklamaya çalışıyor? Türkiye SMO çetelerinin bu konudaki rollerini mi gizlemeye çalışıyor sorusunu da kamuoyuna da sormak istiyoruz. Tabii burada muhatap Suriye Geçici Yönetimidir. Suriye Geçici Yönetimi bu katliamı yapanların, bu katliamın arkasındaki güçlerin, bu katliama yol verenlerin hesabını sormalı ve bütün kamuoyuna da, dünya kamuoyuna da bunları anlatmalı ve açıklamalıdır. Bu anlamıyla biz bir kez daha DEM Parti olarak Suriye'de yaşayan Arap Alevi halkımızın, halklarının yanında, halkının yanında olduğumuzu, bu katliamı lanetlediğimizi, bu vahşeti lanetlediğimizi ve nerede olursak olalım, kime karşı yapılırsa yapılsın, sivil, masum insanların katledilmesine karşı her zaman ilkesel tutumumuzu takınacağımızı da bir kez daha altını çizmek istiyoruz. Tabii bu arada dün gece biliyorsunuz önemli bir gelişme de oldu. Suriye Demokratik Güçleri lideri Mazlum Abdi ile Suriye Cumhurbaşkanı sıfatıyla Kolani arasında dün Şam'da bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşma tabii sadece Kürtler ile Şam yönetimi arasındaki bir anlaşma gibi görünmekle beraber aslında Suriye'de yaşayan bütün halkların, bütün inançların Suriye yönetimine katılması ve haklarının anayasal garantiye alınması açısından da çok önemli bir başlangıçtır. Suriye demokrasisi açısından önemli bir adımdır. Yeni bir dönemin kapısını aralayacak kadar güçlü bir adımdır. Tabii ki her şey değildir. Henüz yolun başında olduklarını bizler de biliyoruz. Fakat Suriye'nin kendi dinamikleriyle, kendi içerisindeki yapılarla, halklarla, inançlarla beraber kendi geleceğini kendisinin kurması, sorunlarını diyalog ve müzakereyle çözme yöntemini Esas almasının kendisi çok önemlidir. Biz bu yöntemin en nihayetinde Suriye demokrasisine büyük katkı sağlayacağını ve demokratik Suriye'nin inşasında en önemli başlıklardan, en önemli yöntemlerden biri olduğunun da altını çizmek istiyoruz. Suriye tarihsel ve kültürel çeşitliliği, inançsal ve etnik çeşitliliği çok olan bir ülke. Suriye'de tekçi bir yaklaşımla yapılacak her işin en nihayetinde günün sonunda Suriye'nin istikrarsızlaşması, hatta bölünmesi ve halkların karşı karşıya gelmesi gibi sonuçları olacağını ve bunu ne Suriyelilerin ne de bölge halklarının hak etmediğini, bunu kaldırmayacağını da ifade etmemiz gerekiyor. Yine çok uzun süredir Türkiye'de dilimiz döndüğünce anlattığımız Kuzeydoğu Suriye modelinin bugün aslında Suriye halklarının demokratik yaşamında biricik önemine de vurgu yapmak istiyoruz. Hiçbir etnik grubu, hiçbir inançsal grubu, hiçbir toplumsal grubu dışlamayan, hepsini içeren, hepsiyle eşit, özgür ve demokratik bir şekilde yaşamayı esas alan bu yönetim modelinin aslında esas alınması durumunda bütün Suriye'nin demokratikleşeceğini, dönüşeceğinin de altını çizmemiz gerekiyor. Bu anlamıyla bu anlaşma özellikle de şu anda hali hazırda devam eden Arap Alevlere yönelik kıyımı durdurmak açısından da çok önemli bir adımdır. Bunun altını çizelim. Anlaşmadan önce de anlaşmadan sonra da Kuzeydoğu Suriye yönetiminin bu katliamı durdurma çağrıları ve bu katliamı durması için de hükümete, geçici hükümete yönelik ifadelerinin altını da çizmemiz gerekiyor. Bu kapsamda hemen ateşkesin sağlanması en önemli madde başlıklarından birisini oluşturuyor. Yine Kürt toplumunun Suriye devletinin yerli bir topluluğu olması ve Suriye devletine onun vatandaşlık hakkını ve tüm anayasal haklarını garantine altına alınması maddesinin biricik önemli olduğunu ifade edelim. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra cetvelle bölge ülkelerinin sınırları çizildi. Kürtler dört farklı ülkenin sınırları içerisinde kaldılar ve Suriye'nin geçmiş yönetimi de Kürtlerin hiçbir hakkını tanımayan, onları yurttaş olarak görmeyen, onlara kimlik vermeyen bir pozisyondaydı. Bugün Suriye'de Kürtlerin devletin, ülkenin asli unsuru oldukları, bütün haklarının anayasal garanti altına alınacağına dair bir anlaşmaya varılmış olmasını büyük bir memnuniyetle karşıladığımızı, bundan mutluluk duyduğumuzun da altını çizmemiz gerekiyor. Yine Afrin'de, Gresipi'de, Serekani'de yerinden edilmiş ve diğer bütün yerlerde yerinden edilmiş halkların tekrar yerleşim yerlerine geri dönmeleri ve bu konuda Suriye geçici yönetiminin bunun garantörlüğünü sağlaması ve bu konuda Özellikle de bazı komitelerin kurulmasına dair beyanların her birini memnuniyetle karşıladığımızı ifade etmemiz gerekiyor. Yine Suriye toplumunun tüm bileşenleri arasında ayrışma yaratmaya yönelik çağrıları, nefret söylemlerini ve nifak yayma girişimlerini reddeden tutumun da önemli olduğunu altını çizmemiz gerekiyor. Bu anlaşma dediğimiz gibi henüz bir başlangıç anlaşması ama Suriye'nin geleceği açısından çok önemli bir anlaşma. Yine bu anlaşmanın tabii ki Türkiye'ye de olumlu, pozitif katkıları olacağını, bölge barışına önemli katkılar sunacağının da altını çizmek istiyorum. Ben böyle ifade etmiş olayım. Her birinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Sayın Koçyiğit, dün Devlet Bahçeli'den yazılı bir açıklama geldi size ilişkin. 27 Şubat çağrısını mı konuşacaklar yoksa etnik mezhebi hassasiyetleri fosilleşmiş ezberlerini dinleyip ortak mı olacaklar dedi. Bundan önce de bir YPG tepkisi vardı. Bütün kolları kapsadığına ilişkin. Üst üste yazılı bir şekilde açıklama geliyor Devlet Bahçeli'den. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şunu söyleyelim, bizim hiçbir katliama sessiz kalmamız mümkün değildir. Bu bir ezberin sonucu değildir. Bu bir ilkesel tutumun, insanlığın gereği, vicdanın gereği, hukukun gereği olan bir tutumun yansımasıdır. Biz geçmişte Filistin-İsrail Savaşı'nda nasıl Filistin'e yönelik katliamı kınadıysak, nasıl Filistin halkına yapılan mezalimi kınadıysak, bugün de Arap Alevlere yönelik bir katliam var ki bunu bütün dünyanın birçok ülkesi ve birçok kurumu kınadı, bölge ülkelerinin birçoğu kınadı. Kaldı ki Suriye Geçici Yönetimi'nin Cumhurbaşkanı bizzat bunu kabul etti ve komisyon görevlendireceğini, süreci soruşturacağını ifade etti. Bizim böyle bir katliama sessiz kalmamız, buna göz yummamız, ses söylemememiz, söz söylemememiz gibi bir şey mümkün değildir. Ben inanıyorum ki her parti sağduyulu olarak meseleye baktığı zaman gerçekten bu katliamın karşısında duracaktır, tutum alacaktır. Bu anlamıyla tabii ki biz 27 Şubat'taki tarihi deklarasyonu da bütün siyasi partilerle beraber konuşacağız. Ama güncel anlamda bölgedeki kritik gelişmeleri, bölge halklarına yönelik katliamları, inançlara yönelik katliamlara dair de sözümüzü ifade edeceğiz. Bu anlamıyla birini birinin karşısına koymanın açıkçası doğru olduğunu düşünmüyorum. Sayın Bahçeli'nin de böyle bir katliama yol verilebileceğini ya da böyle bir katliamı onaylayan bir yerden bu yaklaşım göstereceğini de açıkçası düşünmek istemiyoruz. Çünkü göz göre göre canlı yayınlarda, kamera kayıtlarında sivil, masum kadınlar, çocuklar katlediliyor.
Biz buna nasıl sessiz kalalım, biz buna nasıl söz kurmayalım diye ifade edeyim. YPG ile ilgili tartışmaların ben artık büyük oranda en azından gündemimizden çıkacağını düşünüyorum. Bugün çokça ifade ettik. Suriye'nin sorunu, Suriye'deki Kürt sorununun kendisi Suriyelilerin sorunudur. Suriyeliler kendi dinamikleri içerisinde kendi tartışmalarını yürüteceklerdir ve en nihayetinde bir yol bulacaklardır diye söylemiştik. Bizim buradan bir başka ülkenin iç işlerine karışmamız, bir başka ülkenin süreçlerine müdahil olmamız söz konusu değildir. Ama şunu söyleyelim, Demokratik Suriye güçleri açısından ya da Suriye'deki Kürtler açısından önemli bir belirleme var. Kendileri çokça ifade ettiler ve bütün pratikleri de ifadelerini destekliyor. Şunu söylediler: biz Türkiye'ye düşman değiliz, biz Türkiye'ye hasmane tutum beslemiyoruz, biz Türkiye'ye karşı silahlanmadık, Türkiye halkları bizim kardeşimizdir ifadelerinin çok kıymetli olduğunu ifade ediyorum. Dün imzalanan anlaşma metninin kendisi de artık karşımızda sadece Kuzeydoğu Suriye değil, bütünlüklü bir Suriye Cumhuriyeti'nin açığa çıkaracağının işaretlerini veriyor. Bu anlamıyla yeni bir dönem başladığını ve bu yeni dönemin kendisinin de Türkiye'deki bazı tartışmaları en azından dışlayacağını, bu tartışmaların gereksizliğini ortaya koyacağını düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Buyurun Ceren Hanım.
Sayın Koç, şu anda Türkiye'de de devam eden önemli bir barış süreci var. İmralı'da olan görüşmeler var. Dün anlaşmadan Colani ile SDG arasında anlaşmadan imzalandı. Buraya nasıl yansımalar olur acaba?
Kesinlikle pozitif yansıyacaktır. Çünkü yani Suriye'de Kürt sorununun çözülmesi Türkiye'yi yakından etkileyecek. Türkiye'deki Kürt sorunun demokratik çözümüne pozitif katkı yapacaktır. Yine benzer şekilde Türkiye'nin kendi Kürt sorununu demokratik barışçıl yollarla çözmesi, Suriye'deki Kürt sorununun çözülmesine ve Suriye'nin demokrasisinin inşasına pozitif katkı yapacaktır. O anlamıyla belki evet çok iç içe, birebir iç içe geçmiş meseleler değil ama birbirini çok yakından ilgilendiren meseleler olduğunu biliyoruz. En başta sanırım şu sorunu ortadan kaldıracaktır. Çok uzun süredir Türkiye'nin Kürtleri, bölgedeki Kürtleri tehdit olarak, Suriye Demokratik Güçlerini tehdit olarak algılaması meselesi ekarte edilmiş olacak. Artık tehdit olan bir Kürt meselesi, tehdit olan Suriye'deki Kürtler meselesi değil, Suriye'nin sistemine entegre olmuş, Suriye'nin demokrasisinin bir parçası olmuş, Suriye yönetiminin bir parçası olmuş. O anlamıyla demokratik bir Suriye'nin parçası olarak da Türkiye'deki o güvenlik riskini ortadan kaldırmış bir Suriye gerçeğiyle karşı karşıyayız. Ben Türkiye'nin çokça konuştuğu o güvenlik risklerinin de bu adımla ortadan kalkmanın başlangıcı olduğunu da ifade etmek istiyorum. O anlamıyla olumludur, pozitiftir. Bu süreci de, Türkiye'deki sürece de çok olumlu, pozitif yönde katkı sunacağına dair temennimizi, beklentimizi de ifade etmek istiyorum. Yoksa bitiriyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Toplantı var mı başka?
Evet.